Herkese merhabalar arkadaşlar. Football Manager Legends kanalımıza yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir ne diyelim aslında buna, yeni transfer güncellemelerinin incelemesine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz hemen sağ alt köşeden abone olmayı, Facebook sayfamıza ve grubumuza üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Dedikten sonra, reklamımızı yaptıktan sonra, evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün evet, ilk bölümde biliyorsunuz Beşiktaş'ı incelemiştik. Bu bölümde de Fenerbahçe'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte Fenerbahçe'nin transferlerine hep birlikte bakacağız. Hemen kaleciden başlayalım. Fabiano biliyorsunuz arkadaşlar geçen sezonda Fenerbahçe'deydi. Bu sene de yine kiraladı. Çok güçlü bir kaleci. Gerçekten fiziği çok iyi bir kaleci. Biraz yavaş ama özelliklerine baktığımız zaman gerçekten üst düzey bir kaleci diyebiliriz. Fabiano için ve Volkan Demirel'in yokluğunda, yani yokluğunu aratmayacaktır diyebilirim Fabiano'nun. Daha sonra biliyorsunuz Fenerbahçe Bruno Alves'i gönderdi. Onun yerine Martin Skrtel'ı transfer etti. Liverpool'dan yanlış hatırlamıyorsam 5 milyon euro gibi bir bonservis bedeliyle transfer etti. Yıllık ücrette 5 milyon olarak burada yapılmış ama tabii ki bilemiyoruz. Özelliklerine bakalım arkadaşlar. Çok güçlü, yine güçlü bir futbolcu Martin Skrtel. Slovak oyuncu, markajı 15, top kapması 16, kafa vuruşu 17. Gerçekten oyunda nasıl diyebilirim size? Yani çok rahat her takımda oynatabileceğiniz bir stoper diyebiliriz. Martin Skrtel için arkadaşlar 30 yaşındaki Skrtel Arsenal'den Fenerbahçe'ye transfer oldu. Roman Neustaedter, neyse artık Roman Neustaedter defans ve ön libero olarak, hatta orta saha olarak da oynayabiliyormuş Neustaedter. Zihinsel özellikleri gerçekten üst seviye bir oyuncu. Baktığımız zaman Konsantrasyonuydu, pozisyon almasıydı, soğukkanlılığıydı. Gerçekten iyi bir oyuncu. Eğer ki stoper oynatacaksa burada markajı 12, top kapması 13. Stoper olarak bence çok faydalı olmayabilir. Ancak ön libero olarak baktığımız zaman bence daha faydalı olabilecek bir oyuncu diyebiliriz. 27 yaşındaki Rus futbolcu. Ama burada da birazcık gücü düşük kalabilir. Ancak dayanıklılığı 18, mücadelede de her türlü yer yani <laughs> öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Roman Nestuder için o da yine Fenerbahçe'ye bonservis bedeli olmadan transfer olan bir oyuncu. Fenerbahçe'ye katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum Nestuder'in. Ve evet, çok konuşulan transferlerden bir tanesi Georgie Van der Wiel. Fenerbahçe Gökhan Gönül'ü Beşiktaş'a kaptırdıktan sonra diyelim, kaptırdıktan sonra mı ya da ne diyelim artık kaptırdıktan sonra demeyelim de Gökhan Gönül Fenerbahçe Beşiktaş'a transfer olduktan sonra yerine Georgie Van der Wiel'le doldurdu Fenerbahçe. Van der Wiel PSG, Paris Saint-Germain'de oynadı. Ajax'tan yetişen sağ bek oyuncusu. Gerçekten çok iyi diyebiliriz aslında. Ofansif bek olarak da baktığımız zaman orta yapması 14, top kapması zaten eyvallah, dayanıklılığı 15, hızlı bir oyuncu. Ne bileyim, hani dünya üzerinde diyelim hani ya da Avrupa'daki en üst düzey kulüpleri saymazsak, bir alt takımdaki liglerde hatta takımlarda çok çok rahat ben oynatırım şahsen oyunda. Şu profille ben çok çok rahat oynatırım Van der Wiel'ı. Gerçekten çok üst düzey bir oyuncu Georgie Van der Wiel dedikten sonra evet, bir diğer oyuncu <laughs> İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı arkadaşlar ofansif bek olarak baktığımız zaman aslında hızlı ve orta yapması iyi gibi gözüküyor. Ancak zihinsel özellikleri patlak. Bu da maçlara konsantre olmasını ve takıma katkı sağlamasını aslında çok fazla engelliyor. Dediğim gibi birçok Beşiktaş kariyeri yaptım. Hiçbir kariyerimde ben İsmail'den adam akıllı verim aldım diyemem arkadaşlar. Fenerbahçe'ye Allah sabır <laughs> versin diyebilirim bu konuda, İsmail Köybaşı konusunda. Bir diğer transfer ise Atif Chedjou mu? Aynen. Sivasspor'dan transferi, faslı oyuncu. Ofansif orta saha olarak her bölgede oynayabiliyor oyunda, en azından öyle söyleyelim. Baktığımız zaman aslında Çok da öyle üst düzey bir oyuncu sayılmaz. Hani Fenerbahçe'nin kadrosuyla kıyasladığımız zaman bence o kadroya birazcık düşük kalmış bir oyuncu diyebilirim ben Atif Chedjou için. Bir diğer aslında transfer değil ama transfer de sayılabilir. Emmanuel Emenike biliyorsunuz arkadaşlar, Emmanuel Emenike kiralıktı West Ham'da. Bu sene döndü. Hazırlık maçlarında olsun bayağı etkili gözüktü Nijeryalı forvet ki zaten fiziği inanılmaz bir fiziği var. Bitiriciliği 16-28 yaşındaki oyuncunun bence Fenerbahçe'ye bu sene faydalı olacaktır eğer göndermezlerse diyebiliriz arkadaşlar. Emmanuel Emenike için de bunları söyleyebiliriz. Miroslav Stoch yine kiralıktı, geri döndü ancak şu aralar yine gönderilecek, kiralık gönderilecek, gönderilmeyecek muhabbetleri dönüyor hala. Profiline baktığımız zaman zihinsel olarak çok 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 kötü bir oyuncu aslında. Düzelir mi? Çok fazla sanmıyorum düzeleceğini. Ve Fenerbahçe'nin altyapısından yetişen, pardon, Bucaspor'dan yetişip daha sonra Fenerbahçe'nin altyapısına transfer olan, daha sonra Roma'ya kiralanan Salih Uçan, biliyorsunuz sayfamızı takip edenleriniz varsa orada bilgi olarak da paylaşılıyor. Potansiyel yeteneği en yüksek olan Türk oyunculardan bir tanesi. Birisi Hakan Çalhanoğlu, birisi Salih Uçan arkadaşlar. Bir kariyerimde ben Salih Uçan'ı almıştım. Kaç senesinde almıştım? 2017-2018. Tabii 2017-2018, yani Fenerbahçe ile sözleşmesi bittikten sonra ücretsiz olarak almıştım. Ofansif orta saha olarak almıştım ve gerçekten Salih'ten ben bayağı bir verim alıp hatta bir sezon, tabii bir sezon sonra 11 milyon euro, yani ücretsiz bonservis bedeli ödemeyle aldım Salih'i. Bir sezon sonra 11 milyon euro gibi bir değere satmıştım. Salih Uçan'ın da yine takıma katkı sağlayacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar ve baktığımız zaman şöyle geri diyelim, 21 yaş altında da herhangi bir şey yok arkadaşlar size söyleyebileceğim. Biliyorsunuz bu arada Fenerbahçe'den Caner Erkin ayrıldı. Onun yerine işte İsmail Köybaşı'ya doldurma, İsmail Köybaşı, Hasan Ali Kaldırım ikilisi sol bekte görev yapmaya çalışacak. Bakalım Fenerbahçe'de Football Manager 2017'de zevkli kariyer yapılabilecek takımlardan bir tanesi diyebiliriz aslında arkadaşlar. Evet, çok daha fazla herhalde konuşacak bir şeyimiz kalmadı arkadaşlar Fenerbahçe ile ilgili. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki transfer incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.